Hem spor yaptılar, hem eğlendiler, hem de dini eğitim aldılar. Binlerce ortaokul öğrencisi Türkiye Gençlik Vakfı'nın yaz kampına katıldı. Öğrenciler İzmir'deki kampın son gününde çeşitli etkinliklerle kampa veda etti. Bu haberimizi ekranlarınıza getireceğiz. Sonra kısa bir ara.
81 ilde ortaokul öğrencileri Türkiye Gençlik Vakfı'nın düzenlediği yaz kamplarına katıldı. 6 hafta süren kamplarda çocuklar hem dini eğitim aldı hem de sanat ve sporla vakit geçirdi. İzmir'deki yaz kampına 10.000 çocuk katıldı.
Havuza girdik. Sonra öğretmenimiz bize asın Kur'an'ı öğretti. Sonra bir sürü eğlencelere katıldık.
Güzel etkinlikler de yapıyorduk. Bazen o etkinlikler de yapıp su balonları da oynuyorduk. Eğlendin mi? Çok eğlendim. İyi ki gelmişim.
TÜGVA İzmir kampı Buca Şehir Stadı'nda düzenlenen büyük aile buluşmasıyla sona erdi. Etkinliğe Türkiye Gençlik Vakfı Genel Başkanı İbrahim Beşinci de katıldı.
Bu yaz kurslarında da temel dini bilgilerden tutun da futbola kadar, turnuvalara kadar, yüzme kurslarına kadar birçok eğitimden, faaliyetten faydalandılar. Türkiye'nin Gençlik Vakfı olarak gençlerimizin hepsine, ocu bucu demeden hepsine kapımız açık. İşte bugün görüyorsunuz İzmir'de de yaklaşık 10.000 öğrencimizle yaz okulunu gerçekleştirdik.
Kampın son gününde çocuklar doyasıya eğlendi. Kimi oyun oynadı, kimi spor etkinliklerine katıldı. Çocuklar Filistinli akranlarını da unutmadı.
Ben Filistinli çocuğum.
Okçuluk sporunun tanıtımı da yapıldı. Küçük sporcular atış yaptı. Etkinliğe katılan veliler de en az çocuklar kadar kampın son gününden mutlu ayrıldı. TÜGVA'nın yaz kampına Türkiye genelinde 215 bin ortaokul öğrencisi katıldı.